Herkese merhaba, ben Doçent Doktor Başak Boğday Saygılı, Moda Tasarımı Öğretim Üyesiyim. Bugünkü programımı Doçent Doktor Esra Varol, Doçent Doktor Hatice Harmankaya ve Doçent Doktor Şerife Yıldız ile birlikte yapıyoruz. Biz hepimiz aynı anda doktora yapan arkadaşlarız. Ve bu bölümde araştırma görevliliğinden doktoraya, doçentliğe kadar pek çok şeyden bahsedeceğiz. Ve akademisyenliğin tozlu yollarından, taşlı yollarından biraz bahsedeceğiz hep birlikte. Yaşadığımız güzellikleri, zorlukları ama hep birlikte yaşadığımız güzel anları hatırlayacağız. Ve size de bunları umarım yansıtabiliriz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş buldum.
Sen de hoş geldin.
Sağ olun.
Hoş bulduk. Hepimiz birbirimizin evlerine, okullara hoş bulduk. Arkadaşlar tabii ki öncelikle kısaca tanıyabilir mi izleyenlerimiz sizi? Esra Hocam.
Tabii başlayayım. İsmim Esra Varol, Başak Hocam'ın da söylediği gibi. on sekiz yıl Eskişehir'de görev yaptıktan sonra şu anda Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi Tekstil ve Moda Tasarım Bölümünde öğretim üyesi olarak görev yapıyorum. Güzel bir program olacağını düşünüyorum. Burada olduğum için çok mutluyum. Başak'cığım sana da teşekkür ediyoruz böyle arkadaşlarım adına da bizlere böyle bir imkan verdiğin için. Şimdilik bu kadar.
Evet. Hatice Hocam.
Evet, pek tanıtmaktan kendimi hoşlanmıyorum ama çünkü akademik camia zaten birbirini genelde tanır. En kötü bu yayınlardan tanır. Ama tabii dışarıdan izleyen kişiler için Doçent Doktor Hatice Harmankaya. Selçuk Üniversitesi Mimarlık ve Tasarım Fakültesi Moda Tasarımı bölümünde öğretim üyesiyim. Buradaki bütün arkadaşlarımla beraber otuz beşinci maddeyle Başak Hoca hariç Gazi Üniversitesi'nde doktora yaptık.
Bir de.
E, muhtemelen bugünün konusu da zaten bunun üzerine kurulu olur diye düşünüyorum sohbet anlamında. E, bu kadar. İlerleyen zamanlarda zaten konuşuruz.
Evet, Şerife Hocam, siz de kısaca tanıyalım.
Tekrar merhabalar arkadaşlar hepinize. Sizleri görmekten çok mutlu, mutluyum şu anda. Biz Başak, Esra ve Hatice hocamla hepinizle birlikte doktora sürecimiz beraber geçti. iki bin altı ve iki bin on yılları arasında Ankara'da güzel, zorlu bir süreç geçirdik. Ve bu süreçte Hatice Hocam'la zaten birlikteydik. Ben de biraz konuya hızlı girdim galiba. Ben de Selçuk Üniversitesi <laughs> Moda Tasarımı'nda öğretim üyesiyim. Aynı zamanda bölüm başkanlığı yapıyorum şu anda. Hatice Hocam'la zaten birlikteydik. Aynı bölümden beraber otuz beşinci maddeyle gitmiştik ama orada Esra Hocam'ı ve Başak Hocam'ı tanımaktan çok memnuniyet duydum. Ve orada kısa bir zaman geçirmiş olsak bile bizim arkadaşlığımız, dostluğumuz şu anda baki devam ediyor. Ve belli zamanlarda, belli işlerde görüşüyoruz zaten. Sık sık görüşüyoruz. O yüzden ne mutlu bana diyorum.
Evet, aynen öyle.
Şimdi tabii ki bizim ortak noktalarımızdan bir tanesi de öncelikle hepimiz Kız Meslek Lisesi mezunuyuz. Daha sonrasında mesleki,
Yok, ben Anadolu Tekstil Meslek Lisesi mezunuyum.
tamam yine aynı meslek lisesi mezunuyuz. Ve sonrasında <laughs> ve sonrasında işte üniversite, yani yine aynı ama eğitim bilimlerindeyiz. Daha sonrasında yüksek lisanslarımız yine eğitim bilimlerinde ve sonrasında da doktorayla devam ettik. Doktorayla devam ederken ben önce ben başlamıştım. Yüksek lisansımı bitirmek üzereydim, araştırma görevlisiydim. En başa alıyorum. Sonrasında
Evet, başa alalım değil mi? Evet Başak Hoca. Çünkü izleyenler bizi tanımayabilir. Doğru söylüyorsun. En başta Gazi Üniversitesi'nde Başak Hoca asistandı biz gittiğimizde, değil mi?
evet, evet, evet.
Tabii tabii.
Ben asistan olarak
Evet, oradan.
Evet.
başlamıştım ama
Tabii tabii.
Evet.
yüksek lisansımı bitirmek üzereydim. Ama siz
Evet.
Evet.
geldiğinizde ben tek başıma o uzun ince <laughs> tek başıma odada tek başıma oturuyordum ki, yani daha doğrusu zaten siz geleceğiniz için boşaltmışlardı.
Koridorda.
Ve dediler ki işte otuz beşinci maddeyle yeni arkadaşların geliyor. Harika, çok güzel. Şimdi kim bunlar? Tabii önce Esra gelmişti. Gazi Üniversitesi'nden diye tanıştırmışlardı. Sonrasında <laughs> siz üçlü kombin olarak, tabii Sellacığım da var.
Biz üçlü kombindik zaten. Biz üçlü.
Üçlü kombin olarak da Selçuk Üniversitesi'nden böyle bir büyük geldi.
Konyalılar. Konyalılar kombini.
<laughs>
<laughs> Öyle, <laughs> öyle diyorlar. Konyalılar <laughs> diyorlardı.
Konya. Bir de şöyle bir o dönemde de tabii daha bariz de herhalde daha kırsal kesimden geliyormuş imajı vardı. Konyalılar deniyordu. İşin komiği de biz hiçbirimiz Konyalı değiliz değil mi Şerif Hoca? Yani üç giden kişinin üçü de
Ee, yani evet, ben Konyalı sayılırım, hani ilçesindenim ama mesela sen de, sen değilsin hakikaten.
Akşehir ama yani
Ondan sonra diğer arkadaşımız Selda vardı, o, o değil.
Selda o değil.
Ee, ama işte Konyalı yapıştı.
Yapışmıştı Konyalı.
Ben, ben benden dolayı <laughs> ama sen de Konyalı, Konyalı gelinsin ya, sen hepimizden daha çok Konyalısın şu anda.
Ben ama kabullenmiştim. Ay ben de gelin olmak. Aa, doğru. Ben zaten aldım, öptüm, başımın üstüne koymuştum o dönemde Konyalı'lı. Hiç yadırgamadım yani Denizliliyim falan hiç hiç yani karıştırmıyordum.
Yok, bunda sıkıntı olmadı.
<laughs>
Sonrasında beş kişilik odaya yerleştik ve dönem başladığında önce siz doktoraya başlamışsınız ama tabii ki başka arkadaşlarımız da vardı.
Evet.
Doktora da Özge ve
Evet.
Evet. Derya vardı.
Derya, Özge ve Derya vardı.
Derya vardı.
Onları da buradan anmış, hatırlamış olalım. Onları da selam söylemiş olalım. Onlarla birlikte sizler doktoraya başladınız. Ardından ben tek başıma başlayacaktım ki doktoraya o sırada Ömür de başladı. Biz Ömür'le ikimiz devam ettik. Böyle bir dönem siz benden önce şekilde gidiyordunuz. Sonra da zaten devamı Şerife Hocam.
Yeter, yeterlilikte mi yakalamıştın bizi Şerif Hoca'yla?
<laughs> Evet, değil mi?
<laughs> Öyle bir durum.
Ay bir de yeterli kısmı var. Evet, aynen öyle.
Evet, yeterli, yeterli anılarımız var.
Yeterliliğe geldik. Zaten çok
Bugün de, bugün bu program bitince biraz rehabilite olmamız gerekebilecek. Kötü anılar da gelecek ya beraberinde. Hani iyiler zaten var.
Evet.
Artık kendimizi rehabilite ederiz akşam.
Tamam. Akşam da başka bir seans yaparız artık.
Yapacak bir şey yok.
<laughs> Evet. Tabii ama ona kadar öncelikle şey, mesela biz geçen gün Esra ile konuştuk, şey, incecik bir odada, koridorda yerleşim alanımızı düşünsenize arkadaşlar nasıldı? Yani küçücük, ince, oradan buradan bulunmuş masalarla, incecik odadaki bizi izleyen eski öğrencilerimiz de var, onlar hatırlarlar.
Evet. Evet.
En sonunda Esra Hoca sigara içtiği için onu en sona atmıştık.
İlk kaç kişiydik? Ee, ilk başladığımızda o incecik odada kaç kişiydik?
Beş.
Beş kişiydik, evet.
Beş kişi. Beşimiz de
Beş
E, ilk
oradaydık.
kişiydik.
beşimiz de
Evet, beşimiz de
Beş
oradaydık, evet.
oradaydık.
kişiydik ve kapının, kapının önüne kadar masalar vardı. Böyle sıra sıra dip
Evet.
En kapının önünde ben oturuyordum.
dibe oturuyorduk.
Evet.
En başta, en başta Esra oturuyordu o camın önünde. Ondan sonra e, onun yanında Başak, Başak mı oturuyordu?
Sen oturuyordun Şerife.
Başak, Başak, e, şöyle oturuyordu.
Ha, Başak, karşı çaprazında, evet.
Evet.
Çaprazında mı oturuyordu? Hmm.
Evet.
Duvara karşı oturduğum için herkes bana diyordu ya, duvara karşı mı oturulur diye.
Ee,
Herkes, ama hala duvara karşı oturuyorum. Hala o kısımdan vazgeçmedim.
ha evet, hakikaten sen duvara karşı oturuyordun gerçekten. Hani biz duvarı sırtımıza alıyorduk, sen önüne <laughs>
<laughs> Dikkatim dağılıyor çünkü o yüzden duvara bakıyorum ben. Hala öyle.
Çok kalabalıktan dağılması normal.
Yani tabii o kadar o kadar kalabalık kişi de yani dağılmaması mümkün değil.
Evet.
Çok haklısın yani. Orada bir sen çözüm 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 bulmuştun kendine. <laughs> Biz de işte öyle <laughs> şey yapıyorduk yani.
Hemen senin yanında Şerife vardı. Şerife'nin yanında Selda, Selda'nın yanında ben kapının önündeydim, değil mi? Evet, hatırladım
Evet.
Evet,
şimdi çok
Evet.
evet,
net.
Evet.
evet.
Hatta neredeyse ben kapıyı oturduğum <laughs> yerden açabiliyordum yani o kadar kapının. Ama herkeste bir alışkanlık kalmış. Başak mesela hala diyor duvara doğru. Ben de oturduğum yerden çayımı, kahvemi işte böyle oturarak çözme <laughs> alışkanlığı kalmış ben de böyle koltuğu ittirerek filan. Demek ki asistanlık döneminde kazandığın alışkanlıklara dikkat etmek gerek.
Değil mi? Aynen, hala devam ediyor yani.
Evet, evet, edebiliyor.
Ee, tabii o dönemde çok fazla öğrencimiz vardı. Bin, bölümde bin iki yüz öğrenci vardı ve kırk iki tane de hocamız vardı.
Evet.
beş tane de asistandık. Önce on bir asistandık. Bizden önceki grup vardı. Sonrasında onlar öğretim görevlisi olmuştu. Sonrasında biz beş araştırma görevlisi olarak yolumuza devam etmiştik. Ve sonrasında yeterliliğe geldiniz.
Evet. Diğer arkadaşlar da vardı Başak'cığım, değil mi? Yani mesela o dönem asistan olan Meryem Asistandı.
Tabii onlar bizden önceki
Meryem,
Evet.
gruplardı.
Onların evet kendi
Meryem, Nalan Hoca,
Onlar beş kişilik gruptu.
Evet.
tabii Salih Hoca, Beyhan
Beyhan
Meryem Hoca,
Hoca,
Hoca.
Nalan Hoca vardı.
yani onlar tabii biz, şeydi, yani öncesinde vardı ve daha kıdemlilerdi bizden.
Evet.
Bir o kıdem,
Yani bizim de aslında bir kıdemimiz vardı ama Gazi'ye ge- gelince biraz onlar sıfırlanmış oldu.
Sıfırlandı.
<laughs> Ama olsun.
bir kıdemli asistan durumu vardı değil mi?
E, zaten onlar doktorayı da bitirmek üzerelerdi
Evet, biraz.
Evet.
arkadaşlar. Ben öyle hatırlıyorum. Yani bir de o vardı
Tabii tabii.
Öyleydi, öyleydi.
yani. Hani onların bizden doktora.
Yani tabii çok önce önlerdeydi. Yani ya verilerini topluyorlardı ya böyle
Evet.
Bitmek üzereydi.
yaz, yazım aşamasındaydı, bitmek üzereydi yani tezleri.
Onların daha çok bitmek üzereydi diye hatırlıyorum. Çünkü öğretim görevlisi bizden bir, bir yıl sonrasında falan öğretim görevlisi oldu.
Öğretim görevlisi oldular. Evet, kadro nedeniyle.
Hepsi öğretim görevlisi oldular. Sonrasında biz araştırma görevlisi olarak devam ettik. Tabii bizim içimizde de en kıdemlisi Şerife Hoca'ydı. Değil mi Şerife?
Evet.
Evet, en kıdemlisi bendim. Yani tabii en yaşlısı da bendim.
<laughs>
<laughs> O kısmı ben gelmedi. Sen geliyorsun bak.
<laughs> Yani sağ, sağ olun. Hani gerçekten kıdem üniversitede çok önemlidir. Yani bir gelenek şeklinde bir şey var. Yani bir işleyiş var bu konuda. Yani o dönemde hakikaten o odada, o çalışma ortamında ne kadar böyle hani fiziki şartlar güç bile olsa, yani oradaki o çalışma şevki, bir şeyleri yapma, tamamlama, ondan sonra bir şikayet etmeden, ne bileyim hepimiz bir şeyler yapmaya çalışıyorduk. Yani ve hiçbir arkadaşımla da hani bir şey, o sıkışıklıkta şöyle oldu böyle oldu şeklinde hiçbir şeye girmeden güzel bir çalışma ortamı vardı diye düşünüyorum ben. Yani şu anki böyle insan yaşadıkça bazı şeyleri aslına bakarsanız geriye dönüp bakınca şu an evet çok çalışma ortamlarımız çok rahat, çok ferah, konforlu ortamlarda çalışıyoruz. Ama o, o sanki o, o şeyin neşesi yok gibi üzerimizde. Böyle birbirimizden bir enerji alıyorduk, bir sinerji oluşuyordu. Ben o odayı hakikaten hiç unutmuyorum. Sonra biraz bir dağılma oldu. Üç kişi kaldık odada.
Evet.
Sonra iki kişi kaldık filan böyle farklı odalara.
Şerif Hoca odada neden kaldığımızı da söylesene. Ee, niye üç kişi kaldık? <laughs> Sen hatırlat hepimize.
Farklı odalara şey yapıldık, dağıtıldık.
Dağıtıldı.
Konyalılar.
Konyalıları dağıttılar. Konyalılar grubu dağıldı.
Rahmetli Tuğba Hoca demişti, hatırlıyor musunuz?
Dağıtıldık.
Bu Konyalıları dağıtmamız lazım.
Çete, çete, çete.
Çünkü biz çok birlik herhalde oluyorduk. Dışarıdan öyle mi görünüyordu acaba bilmiyorum ama.
Evet. Yani birlikte hareket ediyorduk.
Çok birlik.
Yani kalkıp yemeklerimize birlikte gidiyorduk.
Evet.
Ondan sonra ne
Evet, evet.
Hep birlikte gidiyorduk aslında.
bileyim derslerimize birlikte
Orada bir
Aslında
gidiyorduk.
ayrım yapmıyorduk.
Hep
birlikte gidiyorduk.
Yani hiç öyle bir şey
beraber,
Hı.
yoktu.
evet hep beraber hareket ediyorduk.
Bence de ya yani. Dışarıdan bence öyle göründü. Normalde biz hep beraber çünkü takılıyorduk.
Belki de evet.
Yani hiç öyle ayrı gayrı. Başak'la da aynı samimiyet, Esra'yla da aynı samimiyet hep devam etti.
Aynen.
Yani hiç öyle üçlü bir ayrım hissetmemiştik biz kendi aramızda ama demek ki hocalar arasında öyle bir algı oluştu.
Dışarıdan öyle görünüyor.
Evet.
Direkt. Sonrasında peki sonra tabii ders dönemi vardı. Siz benden tabii bir dönem önde gittiğiniz için ben bütün tiyoları alarak gidiyorum.
<laughs>
<laughs> Sizden deneyimli, yani deneyimleri faydalı faydaya hemen dönüştürüyordu <laughs> o noktada. O yüzden güzel gitmişti. Yani sizin de ders döneminiz gayet iyiydi. Gayet de sıkıntı olmadan bitirmiştik. Hatta eğitim bilimlerini üçüncü döneme bıraktık herhalde, değil mi?
Evet.
Hepimiz eğitim bilimleri kısmını üçüncü döneme bıraktığımızı hatırlıyorum ben.
Üçüncü dönemde, evet. Bitmemişti sanki. Ben de öyle hatırlıyorum.
Değil mi?
Bir de o zaman YÖK dersleri vardı değil mi yani?
Evet, evet.
YÖK dersleri eğitim dersleriydi, eğitim bilimleri dersleriydi.
Eğitim dersleriydi, evet.
O yüzden biz de onları üçüncü dönem aldık diye hatırlıyorum. Yani siz benden önceki dönem aldınız, sonrasında ben aldım.
Ee,
Şu an tam
Ben
zannederim beş, ben de hatırlamıyorum.
hatırlayamadım.
Şöyle hatırlıyorum.
ben aynı dönem sanki üçüncü, üçüncü dönem, üçüncü döneme bıraktığımızı hatırlamıyorum.
Aynı dönem ben de beşer ders almıştım.
Hatta Ayten Hoca vardı.
Evet.
Üst kata çıkıyorduk. Hatırlıyor musunuz?
Evet, evet. Doğru söylüyorsun.
İsmini yanlış hatırlamıyorsam Ayten
Gerçekten biz aldık.
Ayten Hoca'yı ben de
Evet.
Hoca'ya Ayten Hoca'ya gidiyorduk.
hatırlıyorum ama bir de bir tane bir hocamız vardı enstitüde.
Bir de bir de karşı binaya gidiyorduk. Yüksek okulun binası vardı ya. Orada karşı binaya bir derse gidiyorduk.
Evet.
Oradaki bir hocamıza gidiyorduk.
Bir de enstitüde bir ders almıştık. O da o hoca kimdi acaba?
E- eğitim psikolojisiydi.
Öyle, öyle
Evet, eğitim psikolojisi dersine
Hatırladım.
mi?
Enstitüye gidiyorduk.
Vildan Hoca'ya gidiyorduk, gidiyorduk.
E, e, enstitüye, enstitüye
Vildan Hoca.
Evet.
Evet.
gittiğimizi hatırlıyorum, evet.
Evet tabii arkadaşlar, doktora sürecinin dışında aslında araştırma görevliliğimiz doktora sanki bizim ekstra işimizmiş gibi görülüyordu. Asıl sizin işiniz burada araştırma görevlisi düşüncesi vardı.
Evet.
Peki araştırma görevlisi, bizi izleyen, araştırma görevlisi olmak isteyen arkadaşlarımız da var. Sürece hepimiz farklı farklı şekillerde başladık. Bununla ilgili mesela Şerife Hocam, bu konuda bence sen güzel <laughs> şu anda seçimlerde yapıyorsun biliyorum.
Ee, <laughs> araştırma görevlisi <laughs> Araştırma görevlisi olarak ben doksan dokuz yılında girmiştim araştırma görevliliğine. Tabii araştırma görevlisi olmak yani kariyer basamaklarının en en altından gelen ama aynı zamanda işte bölümdeki diğer işlere de yardımcı olan, her türlü işe de yardımcı olan bir kadro gibi görünüyor. Ama hakikaten ben yirmi, yirmi yılımı doldurdum, tamamladım. Araştırma görevliliği sadece kariyer yapmaktan ibaret değil elbette ki. Yani bölümdeki dersle, derslere sahiplenilmesi, işte bazı işlerin öğrenilmesi, tecrübe edilmesi açısından da bir fırsat yaratıyor aslına bakarsanız. Ben bu şeyleri fırsat olarak baktığımda gerçekten çok, nasıl söyleyeyim, çok doldurmuşum kendimi. Çünkü Ankara'ya gitmeden önce ben Selçuk Üniversitesi'nde Meslek Eğitim Fakültesi'nde araştırma görevliliği yapıyordum ve benim şeyim, hocamı asiste ediyordum, yüksek lisans danışmanım. Aynı zamanda Fakültemizin dekanıydı rahmetli Filiz Hocam ve onunla uzun yıllar birlikte çalıştım. Onun derslerine girdim birlikte. Hocadan bir sürü şey öğrendim. Yani alanla ilgili de bir sürü şey kattı bana. Aynı zamanda işte işlerin yürümesi, tavır, davranış bunlar da çok önemli bir akademisyen için. Dolayısıyla bu süreçte hocamın yanında doksan dokuzla işte yaklaşık iki bin beşte hoca emekli oldu. O zamana kadar birlikte, hep birlikteydik. Yani hep onun yanındaydım ben. Sonra iki bin, o süreçte yüksek lisansımı bitirdim. Sonra otuz beşinci maddeden yararlanarak iki bin altı yılında da Gazi'ye gelmiş oldum. Tabii bu süreç içerisinde yüksek lisans yapmak, doktora yapmak çok çok değerli, çok kıymetli. Ama bunların yanında derslerden kopmadan derslere de hep girdim. Yani hiç derse girmediğim bir dönem olmadı. Ya, ya hocaları asist ettim. Konya'da özellikle Selçuk Üniversitesi'nde kendi sorumluluğumda derslerim de oldu. Gazi'de de yine geldiğimizde de hocalarımızı asist ettik. Farklı farklı hocalarımızın dersine girdik ve onların kendine has tekniklerini görmüş olduk. Çünkü her hocamızın ders işleyişi farklı olabiliyor. Yeni şeyler öğrendik.
Burada bir araya girmek istiyorum. Şöyle, mesela şöyle bir durumumuz oldu. Sadece evet asistanlığını yaptığımız hoca vardı Gazi'deyken. Ama bunun yanı sıra başka bir hocayla daha girdik.
Giriyorduk, evet, aynen.
Evet.
Evet, böylelikle birkaç hocayı, yani her dönemde farklı farklı hocalarla girerek, yani kendi hocamızla giriyoruz, bir de ekstra başka bir hocayla giriyoruz.
Aynen.
Böylelikle her hocayı tanıma fırsatımız oldu ve onlardan tabii ki rol model olarak aldığımız pek çok özellik de oldu. Yani bazen şunlarla karşılaşabiliyorum.
Kesinlikle.
Bazı başka üniversitelerdeki arkadaşlarımla konuştuğumda işte asistanlar derse girmek istemiyor. Hayır, öyle bir şey olmaması gerekir. Çünkü orada elde etmiş olduğunuz bilgiler sizin için çok önemli. Elde edilen bilgilerle onlar size rol model. Evet, öğrenciyken pek çok hocayla karşılaşıyorsunuz ama bir de onun ders işleyiş şeklini görmek, onun derse hazırlığını görmek, onu birebir çalışmak bambaşka bir şey. Üstelik onun dışında Hatice Hocam, sen bir taraftan da dekan yardımcılığı da yaptın. O dekan yardımcılığı yaptığın dönemde peki nasıl diğer bölümleri de düşündüğün zaman araştırma görevlilerinin tabii yapmış olduğu işleri daha farklı bir şekilde gözlemliyorsun.
Ee, kesinlikle. Yani şöyle bir şey var zaten Başak. Bizde, yani bizim bölümlerde bu Bauhaus ekolünden gelen bu usta çırak ilişkisi mantığının çok önemli olduğunu yaşayarak görüyoruz zaten hepimiz. Atölye zamanlaması, atölyede geçirilen zaman, bu hocalarla yaşanan deneyimler size her biri bir nokta olarak gelişiminize böyle basamak oluşturuyor. Bunu çok yakın biz hepimiz zaten buradaki bütün arkadaşlar mutlaka atölye deneyimlerini asistanlıktan başlayarak yaşıyorlar.
Fakat her bölüm böyle değil tabii ki. Bu usta çırak ilişkisi ya da atölye mantığı yok. Daha teorik alanlarda hocalarla giren bölümler var ama girmeyen asistanların sadece kendi akademik yolculuğuna devam ettiği bölümler de var. Ama ben bizim alanda da Şerif Hoca'nın da söylediği gibi çok önemli buluyorum. Çünkü dediğimiz gibi ta Bauhaus ekolünden zaten bu atölye zamanı, orada geçirilen vakit, kazanılan deneyimler mecbur sizin mesleki anlamda almanız gereken birikimler. Yoksa izleyerek olması mümkün değil. Yani bizzat asistanların da dahil olması gerekiyor.
Evet.
Sadece hocayı izlemek de değil aslında mevzu.
Evet.
Bizim asistanlık dönemimizde Şerif Hoca'nın dediği gibi bu Gazi'ye gitmeden önce yüksek lisans döneminde burada da hem danışmanımızla hem başka hocalarla biz bunu deneyimledik. Mesela ben de o dönemde Yurdagül Hoca'yla girdiğim, Gazi'den gelen Yurdagül Hoca vardı bir profesörümüz. Onunla girdiğim dersler çok kazanım getirdi.
Oluyor.
Mesela biz hocayla saat akşam derslerimiz de vardı mesleki eğitim döneminde çünkü çok aşırı öğrencimiz vardı. E, saat dokuzda çıkardık hocayla. Hocayla evine ya da işte kaldığı yere kadar giderken bile yolda ben çok şey öğrendiğimi bilirim. Yani onun bana kesinlikle, kesinlikle, evet.
Evet, ders, e, ders vermeye devam ederlerdi. Her konuşmalarında, her e, şeylerinde, yani e, hakikaten sözünü kestim Hatice Hocam ama e, şimdi şöyle bir mesaj vermek istiyorum e, araştırma görevlisi arkadaşlarımıza.
Evet. Yo yo lütfen.
Yani bu süreç e, araştırma görevlisi olmak gerçekten çok yoğun, yoğun.
Zor.
Çalışma şartları yoğun olur, işler güçler yoğun olur, ayrı bunun yanında kariyer hayatınız var vesaire, işte bunun yanında işte yabancı dil, şu bu falan bir sürü koşturmaca var. Ama şimdi şöyle dönüp arkaya baktığımda ne kadar iyi ki, iyi ki çok fazla derse girmişim, iyi ki çok fazla hocayı görmüşüm, o zamanları iyi ki çok yorulmuşum diyorum.
Evet.
Çünkü bu bir şey düşünelim, bir testi düşünelim. Bu testi yavaş yavaş doluyor. Yavaş yavaş ve dolduğu zaman o zaman işte sağlam oluyor, her şey yerine oturuyor ve ileriki akademik hayatınızda da ve ayaklarınız daha çok
Evet.
Yaşam, evet, yaşamda da aslında bunları görüyoruz
yere basıyor. Ee,
Çok şey öğreniyorum.
değil mi Şerif Hoca? Mesela çok şey öğreniyoruz. Ben öğütlerini, yaşama dair öğütlerini hala kullanırım.
evet.
Mesela bir kağıdı bile atmak istemeyip kenara koyuşu, yani müsvedde kağıtları bile biriktirmesi bana bir kazançtır yani yaşama dair. Sadece mesleki açıdan değil. Biz mesela o dönemde Yurdagül Hoca'yla Şerif Hoca bilir, kapıyı silerdik, atölye kapısını, lavaboları fırçalardık. Yani bizim atölyemiz diye yani.
Çok titizdi yani atölye, atölyesi bal dök yalı olurdu yani hocanın.
Bizimdi çünkü.
Kesinlikle. Ama bir öğrenci için buradan atlayıp gidip yurda öğrencinin durumunu takip etmek bile bence bu hayata dair bir düstur yani. Bizim çünkü öğrencilerimiz bir hukuk fakültesi, bir işletme gibi değil, kalabalık değiliz. Yani bu bütün öğrencilerimizin neredeyse arka planını, ailesini, duruşunu, bakışını, yaşam şeklini biliyoruz bir şekilde.
Ve onlara her bakımdan destek olmaya çalışıyoruz. Çünkü atölye böyle bir yer. Yani özellikle de sanatsal, tasarım boyutlu alanlarda küçük çaplı gruplarla çalışmanın avantajı. Dahil olabiliyorsunuz öğrenci. Öğrenci size çok daha yakın olabiliyor vesaire. Bunun için atölye çok önemli. Hoca çok önemli. Tabii asistanlıkta sizin bir dersi nasıl domine edeceğiniz, nasıl yönlendireceğinizi hocadan öğreniyorsunuz. Onun duruşu, onun ifadesi, öğrenciye yaklaşımı, öğrenciye seslenişi bile sizde kalıyor.
Evet.
Yani buradaki bütün hocaların bence danışmanından kalan <laughs> bazı eserler var bence. Yani e, <laughs> kesinlikle
Kesinlikle var.
Var.
mesela ben baktığım zaman e, Semiha Hoca gibi her kelimeyi düşünür oldum. Bunu kullanmak gerekiyor mu? Gerek, gereksizse koymayalım falan. Bu kelimenin terminolojisinde ne var acaba ya? Acaba bunun yerine yani e, her şeyi sorgular oluyorsun. Mesela ortaya çıkarmak. Hoca hiç sevmezdi. Şimdi ben de diyorum ki ortaya çıkarmak kelimesini <laughs> koymasam ama bazen işte zorunda kalıyorum ama tedirgin oluyorum.
Evet.
Diyorum ki çıkarayım ben bunu, bu kelimeyi falan.
Bunu yerine kullanın.
Yani hocalarınız sizin asistanlık döneminizde böyle e, resmen karakterinizi şekillendiren mesleki açıdan tabii ki. Baktığımızda yaşam koçu diyorum, akademik koç diyorum ben onlara.
Akademik koç.
Evet.
Akademik koç yani e, bu da çok gerekli bir şey. Bunu da öyle bir kez tezi göstereyim, aman akademik makale yaparken kazanayım mümkün değil. Çok uzun vadeli bir süreç bu. Ne kadar birlikte zaman geçirirseniz her hocayla, sadece danışmanla değil. Her hocanın çünkü farklı bir tarzı var. Bazen olumlu bulduklarınız oluyor, bazen olumlu bulmadıklarınız oluyor. Olumlu bulmadıklarınızı siz diyorsunuz ki ben bunu yapmayayım en iyisi böyle. Ama olumlu bulduklarınızı diyorsunuz ben bunu tutayım ya, ben de böyle şekillendireyim, yorumlayayım falan. Yani e, çok önemli. Ben mesela Steve Jobs'un bu mezuniyet konuşmasını çok severim.
Evet.
Hayat noktaları birleştirmekten ibaret. O noktaları yaşarken göremezsiniz. Geçmişe bakıp görebilirsiniz. Çok doğru. Şimdi geçmişe bakınca ne kadar doğru noktalarda yer aldığımızı görebiliyoruz. Mesela çok zorlandık değil mi Şerif Hoca? Ailesel de çok zorlandık. Ben evlendim, on beş gün sonra gittim Şerif Hoca.
Evet.
Çocuğuyla gitti küçücük. Esra Hoca evini kapattı gitti filan. Çok zorlandık ama bence hepsine değmiş.
Evet.
Evet, bazen üzücü tarafları oluyor ama diyorsun ki ha o bana şunu kazandırdı. Tamam, onu yaşadım ama bunu da öğrendim gibi bakabiliyoruz. O anlamda önemli. Nereden geldiğimizi de unuttum bu arada. Çok konuştum.
<laughs> Araştırma görevlilerinden bahsediyorduk. Esra Hocam, Esra Hocam Gazi, yani Esra sen de Gazi Üniversitesi aslında lisansın Gazi Üniversitesi ve e, senin aslında araştırma görevlisi olmanda da farklı bir hikaye var.
Ee, evet. Şöyle anlatayım. Aslında Gazi Üniversitesi'nden mezun oldum ve fakülte birincisi olarak mezun oldum.
O dönemde işte Gazi Üniversitesi'nde araştırma görevlisi olma isteği içindeydim aslında. Ablam benim için rol modeldi. O da çünkü Gazi Üniversitesi Müzik Eğitimi bölümünde araştırma görevlisiydi.